Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Tom ve arkadaşları yedinci bölümünde tekrardan karşınızdayım. kırkıncı gündeyiz, tamam. Neymiş bu? Aa, bizimkiler kumdan kale yapmış. İyi, hadi bayrağı dik bakalım sarkedi. Lan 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 yavaş. Aferin. Kumdan kalenin ağzına sıçtın. Neyse arkadaşlar, hemen hızlıca eve gelelim. Niye üzgünsün? Roy kaçtı, geri döndüğünde onu yakalamaya çalış. Ama yakaladığımda kafasını gözünü kıracağım bacım. Geç sen yıkan. Bu boya ne lan? Arkadaşlar bu boya ne? Evi boyayacaksınız yaramazlar. Köpüş. Seni iyileştirelim. Sen hemen şu çöpü temizle bakayım. Neyse arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi yeniden karşınızdayım. yedinci bölümde. Evet. Geç lan. Yine geldim. Hadi çocuklar doluşun. Şehre gidiyoruz. Güzel bir şeyler alalım. Evi dolduralım şöyle güzel şeylerle. He. Şuraya gireceğim abi. Tamam. Aç. Aç anasını satayım, aç. Aç. Hiçbir bok çıkmadı. Abi güzel şey çıkarsanız da muz ne? Allah'ım ya Rabbim. Evde maymun var galiba. Bir maymun gelse şaşarım. Hiç şaşırmam bir maymun gelse. Neyse arkadaşlar. Ay kirli kirli dükkana gelmişler pislikler. Hızlı olun lan. Bakın bu iki arkadaşımız kirlenmiş durumda. Bakalım çöp var mı? Aba çöp var lan. Gel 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 gel. Çekil lan. Eşşoğlu eşek. Çöpü temizleyin. Hayvanlar çabuk geç. Bak sakın patlatmayın. Patlatsalar sıkıntı yok arkadaşlar. altmış bir paramız var. Öderiz. doksan, altmış bir. Trabzon'un plakası. <laughs> Geç geç. Gel bakalım sarı kedi çöp var mı? Ya siz niye bu evi kirletiyorsunuz ya? Ev tertemiz kalsın. Ne, ne bakıyorsun bana o minnoş suratında? Geç. Hey. Aa, şeyimizi değiştirelim mi arkadaşlar? Abi bak bak. Abi bak bu çok güzel ya. Bu da bu da süreli. Ben süreli olan bir şey almam. Neyse. Gel sen basketbol oyna. Sen de hızlıca çöpü temizle. Sen de köpüş. Ana! Bizim şey yok lan. Sandıklar da bizim. Onu kaldırmışlar arkadaşlar. E tabi oyun değişiyor çünkü. Eğer küveti patlatmazsa bizim ya... Burada birkaç şey mi eksik? He, neyse bir şey eksik değil. Bak patlatmadan çık. Patlatmadan. Gözünü seveyim. He, paketleri açmayı unutmuşuz. Aç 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 aç. Hızlı aç. Aç aç. Suret. Surat yazın surat. He, surat. Surat. Aç.
Arkadaşlar oyun değişmiş lan. Oğlum bu ne lan? Buradan mı değiştiriyoruz artık? Hmm. Bakalım bizim beyaz kediciğimiz. Ay ay pardon. Beyaz kediciğimiz patlat. Ay Allah kahretsin be seni ya. Ben seni kaç defa uyaracağım ulan, yeter be yeter be. Sizinle uğraşmaktan bıktım lan. Bir videoda da dayak yemeyin ya. Bir videoda da dayak yemeyin. Lan gel buraya, gel gel gel. Bir videoda da dayak yemeseniz olmuyor mu? Siz her gün benden dayak mı yiyeceksiniz lan? Eşşoğlu eşekler. Gebertirim seni pislik. Param gitti ya. Neyse arkadaşlar. Bir geri zekalıyla uğraştık. Neyse geç mikroplara bak. Birisinin ağzına sıçtık, geri geldik neyse. Ama bu arkadaşımız burada teleskoba bakıyor. Sen niye benim asabımı bozuyorsun? Gözün kör mü? Allah Allah, geç konuş ya. Çok mu kıymetli bir köpüşüm var? Allah'ım ya Rabbim, ne öyle yürüyorsun? Ne oldu, ne ara kirbit battı? Geç bakalım. Heh, tamam geç sen şuradan böğürtlenleri topla güzelce. Hı. Hı. Bakalım paramız neye yetiyor burada? He. yirmi beş. Buna yetiyor da. Şu parkeleri mi düzeltsek yeri? Ben yeri düzelteceğim, yeri. Fayansı. Tabi olsun. Lan doğru ya. Bunun fiyatı elli. Yetmiyor. Tüh, Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar.
Bak bir daha yapma.
Hay Allah.
Tamam mı?
Nerede bu?
Bir daha dene bak.
Nerede bu? Allah. Böyle paramız bir şeye yetiyor mu arkadaşlar? Güzel bir şey alalım. Hepsi pahalı ya. Of. İndirim yapın biraz, indirim. Bak bu ucuz da. Bu süreli arkadaşlar. Ben bundan almam. Süreli olanlardan almıyorum. Çünkü hemen ortadan kayboluyor. Pencere gayet iyi. Ha. Bak buna paramız yetiyor. Tamam, televizyon böyle kalsın. İyi. Televizyon güzel oldu arkadaşlar. Bizimki nerede? He doğru ya. Şey topluyordu arkadaşlar. Böğürtlen doğru. seksen yedi. Tamam. Bunlar burada konuşsun. Bununla da oynayalım. Normal seçeceğim arkadaşlar. Pro seçmeyeceğim. Hop.
Tamam. Bu arada birisinin ağzını açtım derken şaka yaptım arkadaşlar. Yani oyunu oyunda beni sinir ettikleri için oyundakileri birazcık rahat durmuyorlar ya, onları korkutmak için öyle bir şey söyledim. Yani sizi de döverim diye. Çünkü bunları korkutmak gerekiyor arkadaşlar. Niye? Bunlar sinir sinir ediyor adamı. Her gün çöp var. Böyle olmaz ki arkadaşlar. Ben bu evde çöp görmek istemiyorum. Bu kadar ya. Temizleyeceksiniz arkadaşım. Ben bu eve geldiğimde çöp görürsem eşek gibi temizleyeceksiniz. Bu kadar basit. Kirletmek yok. Allah Allah. Hep kirletiyorlar. Tüh. Kaybettik ya. Çık. Şehre gideceğiz mi? Uy, çok az kalmış arkadaşlar. Ne konuşuyorsunuz siz orada bakayım? Mikrop oynayalım. Bundan bir tane lazım. Birleştir, birleştir. Birleştir. Birleştir çabuk. Şimdi bundan da bir tane lazım. Bunu yeşil bulalım bir tane. He. Yeşil. Yeşil mikrop ya buraya. He. Mikroskopta mikroplara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bom! Çok güzel patlattım değil mi? <laughs> Bana bir tane yeşil lazım. Aa, yeşil nerede yeşil? Yeşil sen burada kal, sana bir tane. Aa burada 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 burada. Bunun te tekini bulacağız. Bir tane vardır o büyükten. Orta büyükten. Hay Allah, nerede ya? Oğlum nerede lan? Öyle derken bizim evdekiler de korksun ki bir daha çöp görmeyeyim. Öyle yani. Evet arkadaşlar, yedinci bölümde de karşınızdayım. Daha çok devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Daha çok devam edeceğiz. Daha yeni başlıyoruz oğlum. Daha çok devam edeceğiz biz. Hiç merak etmeyin. Sonuna kadar devam edeceğiz. Birleştir hadi birleştir. İkincisini de yapalım, bence artık çıkabiliriz. İşimiz gücümüz var. Hadi oğlum hadi hadi hızlı. Evdekiler ne yapıyor şimdi, bir şey yaptılar kesin. Kaç kaç, eve geldim. Hadi çocuklar atlayın otobüse, şehre gidiyoruz. Hadi bas gaza şoför. Hmm. Buraya girdim. Aç hepsini. Aç şunu aç, şunu aç, şunu aç. Tamam, çekiç çıktı. Bunların kafasını kırabiliriz. Uzaya bakalım. Kırılmış ay. Buldum. Uzaylı. Neredesin uzaylı? Aa, buradaymış. Buldum. Dünya. Buldum.
Kırık ay. Yine buldum. Ay Allah. Buldum. Satürn. Nerede bu Satürn? Allah! Ha burada pardon. O neydi ya? Neyse arkadaşlar. Kırk ay. Lan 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 lan. Oğlum ne oluyor lan? Yine oldu aynısı arkadaşlar. Bunu da buldum. Abi bir gariplik var, sıkıntı var sanki. Değişik oluyor. Bir anda beni atıyor. Neyse arkadaşlar.